Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size ödem atan zencefilli çay yapacağız. Malzemelerimiz 1,5 litre kaynar suyumuz var. Şu an suyumuz sıcak. Bir tane limona ihtiyacımız var. Bir tane yeşil elma. Saplarıyla birlikte yarım demetten az maydanoz. 2-3 tane tarçın. 2-3 tane karanfil ve bir fındık büyüklüğünde taze zencefilim var. Eğer sizin elinizde yoksa toz zencefil de kullanabilirsiniz. Suyumuz sıcak. Malzemeleri hemen sırayla atabiliriz. Maydanozları çok güzel yıkadık. Sirkeli suda da beklettik. Sıcak, biraz dikkat edin. Eliniz yanmasın. Bir tane de limonumuz var. Eğer yüksek tansiyonunuz varsa limonu düşürebilirsiniz. Bir ya da iki dilim atabilirsiniz. Yeşil elma da çok güzel yağ yakmamızı kolaylaştıracak, ödem atmamızı sağlayacak. Elmaları da içine atıyoruz. İçerisine 3-4 tane karanfil atıyorum. Çok fazla atmayın, tansiyonunuzla ilgili bir sorun yaşayabilirsiniz. Bir tane de dediğim gibi fındık büyüklüğünde zencefil, taze zencefil. Eğer elinizde yoksa toz zencefil kullanabilirsiniz bir çay kaşığı kadar. İçerisine 2-3 tane de tarçın atıyoruz. Sıcak olduğu için bunu çay gibi içeceğiz. İçerisindeki meyveleri 2 saatten fazla bekletmeyin arkadaşlar. 2 saat sonra elmalarını ve limonlarını, maydanozlarını çıkarıp yiyebilirsiniz. Çok güzel bir ödem atan zencefilli çay yaptık sizlere. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunu gün içerisinde 1,5 litre olarak içebilirsiniz. Artı 1 litre de normal suyunuzu içtiğinizde vücudunuzdaki ödemin yok olduğunu göreceksiniz.
Evet. Ödem atıcı çaylarımız hazır arkadaşlar. Şu an içiyoruz. Harika oldu. Birer tane de elma koyalım içerisine alabilirsem. Huhu, süper oldu. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.